Hayri yenge, paragas ne demek?
Gidip milletle paragas etmek. Oturursun, çay içersin, paragas edersin, gelirsin.
Çevreye bak, sizil ne demek?
Solucan.
Pınar abla, labaza ne demek?
Labaza böyle bir yabancı bir ot. İnekler yer.
Afkurma kelimesi ne anlama gelir?
Afkurma kelimesi iyi bir kelime değildir. Kötü bir kelime. Bizim Karadeniz'de boş konuşanlar için afkurma derler.
Angona nedir?
Angona bir yılan türüdür. Yılanın küçüğü, yani yavrusuna angona denilir.
Hayri yenge, korkodila ne demek?
Kara öyle gidiyor yerden ama şimdi çıkmıyor. Yağdı mı çıkar.
Furzikte ne demek?
Furcikte kömre var ya, sivar bakaysın ağır. Ağırdan furcikte kömreyi basaysın. Furcikte o atıyor. Ağırın furciktesi. Yani ah kum basay.
Songül abla, kupli ne demek?
Eskiden kuplinin altında ekmek pişirirdik. Onun altına taş alırdı eskilerimiz. Önceden evin içindeydi ateş yakma, böyle soba moba yoktu. Evin içinde ateş, taşın üstüne koydular kupli, koydular sac ayağı derdik, üç tane ayağı var. Sac ayağının üstüne koydular kazanı, onda pişirirdiler yemek, lahana, yarmalı lahana, patates yemeği, misir pişirirdiler büyük kazanlarda.